Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Score Hero oyunu oynayacağız. Hemen arkadaşlarıma pas vereyim ve başlayayım. Verdim pası. Oradan Cristiano Ronaldo zannediyorum bu adamı her zaman. Arkadaşlar verdiğim pası buna vermeyeceğim. O biraz aldırtıyor adamları kesin. Arkadaşlar şimdi ne yapacağım ben? Sol sol sol. Ay olmadı. Neden olmuyorsun? Bu işte bir adamda bir şeyler var ha. Acayip acayip işlere daldık arkadaşlar. Arkadaşlar çok heyecanlıyım ve eşek taca çıkardı. Neden? Çünkü biraz gerizekalı. Bakın, aa burada adamlar varmış. Hiç bunlara pas vermiyorum ha. Arkadaşlar bakın. Tabi gerizekalıları. Arkadaşlar reklam. TikTok'un reklamı da bitmiyor arkadaşlar. Nedense her şey TikTok. Arkadaşlar şimdi buna atayım. Sehpa kaydı arkadaşlar yanlışlıkla derken. Oğlum siz nasıl bir şey atıyorsunuz lan? Hadi. Hadi kafayı göm oğlum. Arkadaşlar bir şey aklınıza geldiğinde yorumlara yazın lütfen. Çünkü ben bu bölümü bir türlü geçemedim. Ah. Ücretsiz hemen bastım. Bak. Şöyle verdim pası bak. Bakın arkadaşlar her zaman bu adam oradan geçebilecek mi? Ortaya açabilecek mi? Hayır, açamayacak. Acayip acayip işlere daldık. Biz arkadaşlar şimdi hadi hadi koş oğlum. Ha gerizekalı ya. Çok güzel yerde bozuyorlar değil mi arkadaşlar? Tövbe tövbe. Hepsi niye defans? Arkadaşlar gönderdim topu ve arkadaşlar ne olur taca çıkmasın ve çıkıyor. Neden?
Arkadaşlar benim karakter niye atlamıyor ya? Bak. Buradan bir top geçer mi gerçekten? Geçmez. Benim adam alıyor sayıyor arkadaşlar ya. Saymıyor. Vallahi billahi. Ben bu oyundan çıldıracağım yeter. Bakın arkadaşlar. Yorumlara yazın bunun hilelisi ne arkadaşlar? Lütfen yorumlara yazın. Yorumlara yazın diyorum. Şaka yapıyorum arkadaşlar, size sinirlenmiyorum ya. Oyuna bazen sinirleniyorum, size sinirlenmiş gibi yapıyorum. Ama kara travenleri ise travenlerin kaleci niye koyuyor? Kaleci o değil ne? Ah bu gidişat nereye bak? Bazen ileriye diyorlar. Arkadaşlar bu sizin için gol. Arkadaşlar bu sizin için değil mi? Evet bu sizin için. Arkadaşlar direkt böyle vurabilir mi bu adam ya? Tövbe tövbe. Üf arkadaşlar sıkıldım. Devam edemiyorum. Çünkü arkadaşlar karnım ağrıdı için arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Bir de en güzel sayı bir oyun bir şey Dragon GT'ye bakalım mı arkadaşlar derken bakmayalım. Şaka yapıyorum arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Ve bye.